Evet, benim minnoşum ne yapıyormuş? He? Yatağın örtüsünü sen mi serdin?
Evet.
Aferin. Ben serecektim ya. Aferin benim kızıma.
Bir şey olmaz.
Tamam, daha bozmama gerek yok. Ne yapıyorsun sen?
Buraları siliyorum.
Resmini yaptın mı?
Evet. Bak.
Bakabilir miyim resmine? Öğretmenine yollayalım, tamam mı?
Tamam.
Bakayım. Oo, aferin sana. Ben de o zaman yemeğimi pişireceğim.
Tamam. Ben de buraları bitirdikten sonra birazcık kitap okurum.
Vay be. Her yeri siliyorsun. Fazla da fıslatma ya.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Vay be. Ah, bu abilerin senin gibi olsa keşke birazcık.
Bir şey olmaz ya. Ben onun odasını temizlerim.
Ne? Hep sana temizlettiriyor onun odasını.
Ben onu. Evet.
Genel şeyi bozunca dağıtınca. He?
Evet.
Olmaz ki canım öyle.
Ama biraz daha temizlerim.
Hı?
Biraz daha temizlerim.
Birazcık o mu temizlesin? O zaman ben de burayı süpüreyim mi?
Tamam.
Tamamdır. Geliyorum şimdi, tamam mı?
Tamam.
Oyun mu oynuyorsun, siliyor musun? Onu anlamadım.
<laughs> Siliyorum.
O kadar yukarıya çıkma. Zaten her zaman tozunu alıyoruz kızım.
Evet. <laughs> Bu bir şey olmaz.
Hı, aferin.
Belki toz kalmıştır.
Peki daha ne yapacaksın?
Daha bunları yerleştireceğim. Ondan sonra yerleri sileceğim.
Ve ondan sonra da kitap okuyacaksın, değil mi? Efendim anneciğim?
A4 yedek kağıdı var mı?
Var anneciğim. Vereceğim, tamam mı?
Tamam.
Tamam, getiriyorum şimdi. Şuna A4 kağıdını götüreyim ben.
Tamam anne. Tamam.
Denizimizde canlı derste.
Aferin benim kızıma. Benim tam o kadar girme Almina.
Tamam.
Almina her gün odasını topluyor. Her gün yatağın örtüsünü kendisi düzeltiyor. Gerçekten bana kendi odasını dağıttığı şeylerini kendisi topluyor. Tabii ben ince temizliğini yapıyorum ama o her gün bir kendine göre bir düzen ayar yapıyor.
Kitaplarım kıyıcı. Şimdi en son.
Buranın sandalyesini getiririm, tamam mı? İçeride buranın sandalyesini getiririm, tamam mı bebeğim?
Efendim? En son bakalım.
Büyüyünce ne olacaksın Almina?
Öğretmen.
Bitti mi buradaki işin?
Evet, burada işim bitti. Sadece yerleri süpüreceğim. Ondan sonra yerleri sileceğim. O kadar.
Tamamdır. Teşekkürler.
Buradaki işim bitti artık.
Daha o bezi makineye atalım. Her şeyi onunla sildi.
Bence de.
Ona o bezi alayım, tamam mı aşkım?
Tamam.
Versen bana.
Evet, ne sıkıyorsun?
Ortam dezenfektanı.
Kim verdi onu? Kim hediye etti?
Bengü teyze.
Kime?
Güzel.
Sana mı acaba?
Evet.
Tamam, yeterlidir bence.
Bence de. Masallar, öyküler, romanlar yazıyorum. Ece benim en iyi arkadaşım. Ben de onun yazarcı teyzesi. Onunla dostumuz nasıl başladı biliyor musunuz? Nereden bileceksiniz?